Sevgili öğretmenim, değerli arkadaşlarım. Bugün size genleşme ile yaptığım proje ödevini sunacağım. Bunu deneyimize geçmeden önce malzemelerimizi tanıtalım. Bir bardağımıza soğuk suyumuzu dolduruyoruz. Dolduruyoruz. Sonra bir adet madeni paramız ve pensemiz. Yanan ocağımız ve yaptığımız mekanizma da var. Deneyimize geçmeden önce e, deneyimize geçmeden önce böyle deneyleri yaparken bir aile bireylerimizden yardımcı yardım almalıyız. Şimdi deneyimize geçiyoruz. İlk başta düz bıraktığımızda paramız geçiyor. Paramızı ısıtalım şimdi. Paramızı ısıtmaya başlıyoruz. Paramızı uzun süre ısıtacağız. Paramız genleştiğinden dolayı oradan geçemeyecek. Isıtmamız biraz uzun sürebiliyor. Para kolay ısınmıyor. Paramızı ısıtıyoruz. Bu tarafımız ısınmıştı şimdi. Ters tarafımızı yapıyoruz. Elim çok kötü pozisyonda. Paramızın ısısı bence yeterli. Şimdi düzgün bir şekilde paramızı atıyoruz ve paramız kalıyor. Şimdi paramızı alı- alıyoruz. Alabilirsem. Alacağım. Başaracağım.
Ve paramızı alıp suyun içine atıyoruz. Paramızı böyle birazcık bekletiyoruz. Madeni paramız soğuması gerek. Yaptığım deneyde para genleştiği için arkadaşlar iki çivinin arasından geçmiyor. Şimdi pa- madeni paramız soğumuştur. Suyumuzu şöyle döküp elimize madeni paramızı alıyoruz. Şimdi bir daha deniyoruz. Paramız yaş olduğu için geçiyor. Bu deneyimiz genleşme deneyiydi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.